Herkese merhaba. Herkesin o çok beklediği Honor Win'i sonunda buldum ve sizler için videosunu çektim. Arkadaşlar bu videoda Honor Win'i kutusundan çıkartacağız. Isınma testlerini yapacağız. Arkasındaki fan telefonu ne kadar soğutuyor bu testi yapacağız. Kameralarını Ankara'nın eksi 20 derece havasında, ayazında test edeceğiz ve bu telefonla ilgili merak ettiğiniz her şeyi cevaplayacağım. Ayrıca Honor Win hiç merak etmeyin, Türkiye'ye gelecek, ne zaman satışa çıkacak, fiyatı ne kadar olacak, bir sonraki videoda bunların hepsini detaylıca anlatacağım. Sizlerden en büyük ricam beni desteklemek için kanalıma abone olmanız, videoya like atmanız ve yorumlarda bir sorunuz varsa sormanız. Bütün yorumlara tek tek cevap vereceğim. Ayrıca arkadaşlar en büyük ricam da yorumları sola kaydırıp hype butonuna basarsanız ekstra destek olmuş olursunuz. Lütfen hype butonuna basmayı da ihmal etmeyelim. Bütçeniz bulunuyorsa da katıl butonuna katılarak ekstra destek olabilir ve hiçbir yerde olmayan videolara erişebilirsiniz. Şimdi gelin Honor Win'i kutusundan çıkartalım ve teknik detaylarına yakından bakalım. Bu telefon alınır mı? Bu soruya cevap verelim. Arkadaşlar Honor Win'i kutusundan çıkarttığımız zaman telefonun şarj aleti, kılıfı, ekran üzerinden koruyucu jelatini ve kablosuyla birlikte geliyor. Böylece Honor Win'i satın aldıktan sonra ekstra 1 lira bile ödemeden telefonu direkt olarak kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Ben Honor'un kutu içeriklerini çok seviyorum. Çok şükür bozmuyorlar. Çünkü telefonu satın aldıktan sonra ekstra para vermeyi hiç sevmiyorum. Bir de orijinal kılıfı arayacağız falan, hiç gerek yok. Telefonu alayım, kutusundan çıkartayım, direkt olarak kullanmaya başlayayım. Bu yüzden Honor'a çok teşekkür ediyorum. Şimdi gelin ekran kısmına bakalım. Ekranımız 6.83 inç OLED 1272 2800 çözünürlüğünde Full HD Plus bir ekran, 450 ppi piksel yoğunluğu, 185 Hz yenileme hızına sahip HDR destekli bir ekran, 6000 nit tepe parlaklığa kadar çıkabiliyoruz. %91 ekran gövde oranımız var. Arkadaşlar bu telefonun ekran parlaklık seviyesi inanılmaz. Çöle gidin, yoğun güneş ışığı altında bile bu ekranı rahatlıkla görebilirsiniz. Ayrıca 185 Hz yenileme hızına sahip olması da çok büyük bir avantaj. Çünkü işlemcisi oyunlarda zaten yüksek performans verdiği için bu telefonun ekranında oyun oynamak çok büyük bir keyif veriyor. Sadece oyun oynamak değil, film izlemek, video izlemek, telefonu genel olarak kullanmak çok keyifli oluyor. Şimdi ekran 185 Hz olduğu için ekrandaki bütün görüntüler 185 Hz olduğu anlamına gelmiyor. Bunu baştan söyleyeyim. Abi nasıl yani 185 Hz ekran aldık, kullanamayacak mıyız? Öyle değil arkadaşlar. Şöyle, şimdi Honor'un bir ekran teknolojisi var. Öncelikle bu ekran teknolojisi sizin gözünüzü yormadan ekrandaki sahneye göre en uygun yenileme hızını ve parlaklık seviyesini ayarlıyor. Böylece uzun süreler boyunca ekrana baksanız bile gözünüz ağrımıyor. Ekrandaki yenileme hızıyla eğer 185 Hz'e çıkmaya gerek görülürse telefon 185 Hz yenileme hızına çıkıyor ve siz o yenileme hızını görebiliyorsunuz. Ama bunun için oyunların ve uygulamaların güncelleme alması gerekiyor. Şu an 185 Hz olarak kullanılabilecek oyun var mı bilmiyorum çünkü oyunlarda 185 FPS vermiyor. Bunu zamanla gelen güncellemeler, optimizasyon güncellemelerinden sonra göreceğiz. Ama onun haricinde genel olarak zaten telefonun ekranı çok akıcı. Parlaklık değerleri çok yüksek. Renkler çok canlı. Ekran kullanmak çok keyifli. Ekran çözünürlüğü de çok yüksek. Ekran da gayet kaliteli arkadaşlar. Yani bu telefonun ekranı kullanırken büyük bir keyif alırsınız. Telefonu kullandığınız her an ekrandan kesinlikle memnun kalırsınız.
Ben bu telefonu çok beğeniyorum. Özelliklerini anlatmaya devam edeceğim ama ekranına özellikle değinmek istedim. Çünkü ekran 185 Hz ve oyunlarda, uygulamalarda optimizasyon güncellemeleri gelirse bu ekran yağ gibi kayar. Eminim ki uygulamalarda yakın zamanda bu yenileme hızına çıkacaktır. Çünkü işlemci bu performansı destekliyor. Ekrana bayılacaksınız arkadaşlar. Ayrıca büyük ekran seviyorsanız da inanılmaz bir ekran hissiyatı veriyor. Ekran gövde oranı çok yüksek olduğu için film izlemek, video izlemek de çok keyifli oluyor. Şimdi pil kısmına geçelim. 10.000 mAh pilimiz var arkadaşlar. Yanlış duymadınız. 10.000 mAh. Ve 100 Watt'a kadar hızlı şarjı destekliyor. Kablosuz olarak da 80 Watt'a kadar hızlı şarj edebiliyorsunuz. İçerisinde silikon karbon bir pil bulunuyor. Şimdi bu 10.000 mAh peki ne kadar dayanıyor? Ben bunu şöyle test ettim. Bir gün boyunca yaklaşık 2 saat PUBG oynadım. CapCut'ta uzun süreler vakit geçirdim. Sosyal medyada video izledim ve şu anda şarjım %90. Yani şarjını bitirmek neredeyse imkansız. Telefonu bir kere şarj ediyorsunuz ve 4 gün boyunca bir daha şarja takmanıza gerek kalmıyor. Tam 4 gün boyunca bu pil rahat rahat yetiyor arkadaşlar. Yarım saat PUBG oynayarak test ediyordum ben telefon pillerini hep. Yarım saat PUBG oynadım, şarjım gitmedi. Yani sosyal medyada vakit geçirdim, işte internette takıldım, telefon olabildiğince zorladım ama telefonun şarjını bitirmek neredeyse imkansız. 100 watt gayet hızlı bir değer ama şöyle bir şey söyleyeyim sizlere. Bence 100 değil, en azından burada 10.000 mAh'e çıkmışken artık 150-175 watt gibi teknolojilerde geliştirilmeliydi diye düşünüyorum. Çünkü 100 watt'a rağmen biraz uzun sürüyor şarj olması. Yani bunu da tabii az çok hesap edebiliriz ama ben pil performansına bayıldım. Mükemmel bir pili var. Telefonu şarj et, unut, 4 gün bir daha pile şarja takmana gerek kalmadan telefonu kullanabiliyorsun. Şimdi gelelim işlemci kısmına. Arkadaşlar Qualcomm Snapdragon 8 Elite Gen 5 işlemcisi 4.61 GHz'e kadar çıkabiliyor. 8 çekirdek 3 nanometre bir işlemci, 12 GB RAM, 512 depolamaya sahip, UFC 4.1 ve LPDDR5X'i destekliyor. Şimdi şöyle söyleyeyim sizlere, bir kere UFC 4.1 ve LPDDR5X Ultra sayesinde uygulamaları çok hızlı açabiliyorsunuz. Oyunlarda çok yüksek performans alabiliyorsunuz. Bu telefona uygulamaları çok hızlı bir şekilde yükleyebiliyorsunuz. Çok hızlı bir şekilde dosya transferi yapabiliyorsunuz. Bunların hepsi işlemci ve depolama birimlerinin en gelişmişinin kullanılmasıyla oluyor. Ayrıca arkadaşlar bu işlemciyle oyun oynarken şu anda optimizasyon güncellemeleri gelmediği için PUBG'de sabit 90 FPS alıyorsunuz. Ama güncellemeler geldikten sonra, bu telefon yeni çıktı çünkü piyasaya yeni yeni gelmeye başladı. Sabit bir şekilde 120 FPS alırsınız. Hatta ekran yenileme hızıyla uyumlu bir güncelleme yaparsa ben eminim ki 160-170 FPS'i bile bu telefonda görebilirsiniz. Çünkü işlemci performansı çok iyi, uygulamaları çok hızlı açıyor, uygulamalar arasındaki geçişleri çok hızlı yapıyor. Asla ısınmıyor. Şimdi arkasında bir fan var, ona da değinmek istiyorum.
Arkada üzerinde Ultra Fan yazılı bir fanla birlikte geliyor. Bu fanı isterseniz ayarlardan otomatik olarak aktifleştirebiliyorsunuz. İsterseniz de manuel olarak devreye alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani otomatiği aldığınız zaman belirli bir sıcaklığın üzerine çıktığında telefonu kendisi soğutuyor. Manueli alırsanız da siz kapatmadığınız sürece fan çalışıyor. Ayrıca hava çıkışlarını da alt tarafından görebilirsiniz. Telefon içeride bir hava sirkülasyonu yapıyor ve inanılmaz iyi soğutuyor. Yani ben uzun süreler boyunca PUBG oynadım, CapCut kullandım ama telefon 32 derecelerin üstüne çıkmadı. Bence çok iyi bir soğutma performansı var ve fanı da çok iyi çalışıyor. Şimdi fan çok iyi çalıştığı için, işlemci ısınmadığı için işlemci uzun yıllar boyunca sağlığını koruyacak ve böylece hep yüksek performans verecek. Şimdi Honor'un buna 6 yıl boyunca güncelleme vereceği söyleniyor. 6 yıl boyunca güncelleme alırsa bu işlemci minimum 7-8 yıl rahat dayanır arkadaşlar. Yani bu performansla, bu özelliklerle inanılmaz bir işlemcisi var. Uygulamaları dediğim gibi çok hızlı açabiliyorsunuz, çok hızlı yükleyebiliyorsunuz. PUBG'de, Diablo'da, LoL'de, Mobile Legends'ta bütün oyunlarda en yüksek performansı alabiliyorsunuz. İstediğiniz her şeyi rahatlıkla oynayabilirsiniz. Bundan 4-5 yıl sonra bile bu işlemci ve bu RAM'le bu telefonu çok rahat kullanabilirsiniz. Ayrıca bir de yapay zeka özelliklerine değinmek istiyorum. Burada arkadaşlar Honor AI ve Yoyo ile birlikte çalışıyorsunuz. Google Gemini'yi de kullanabiliyorsunuz. Şimdi Yoyo şu anda ülkemizde aktif değil ama zaten elimdeki telefon global ve Türkiye sürümü olmadığı için Yoyo'yu kullanabiliyorum. Çok fazla özelliği var. Bunların hepsini görebiliyorsunuz. Farklı dillerde çeviri yapabiliyorsunuz. Fotoğraftan nesne silebiliyorsunuz. İşte herhangi bir metin yazıp görüntü oluşturabiliyorsunuz. Veya ekran resmi aldığınız bir şeyi favorilerinize ekliyorsunuz. İlerleyen zamanlarda ona benzer bir ekran resmi alırsan sana bir hatırlatma yapıyor. Diyor ki bak böyle bir ekran resmi almıştın. Bu bununla ilişkili olabilir mi? Bunların hepsini yapabiliyor. Yani teknoloji ve yapay zekaya dair ne biliyorsanız bu telefonda hepsi var. Ayrıca arkadaşlar işlemci performansı da çok iyi. Şimdi işlemciye genel olarak baktığımda performans çok yüksek, uygulama açılış hızları çok hızlı, RAM miktarı çok iyi, ısınma, kasma, donma, lag girişi asla yok. Jiroskop destekliyor. Bunu çok soran oluyor. Abi jiroskop desteği var mı yok mu? Çok fazla soruyorsunuz. Destek var ve işlemciyle ilgili beklediğiniz her şeyi fazla fazla sizlere veriyor. Şimdi gelin kamera kısmına bakalım. 50 megapiksel 1.9 diyafram değerine sahip birinci kamera, ikinci kamera 12 megapiksel 2.2 diyafram değerine sahip, üçüncü kamera 50 megapiksel 2.4 diyafram değerine sahip, ön kamerada 50 megapiksel 2.0 diyafram değerine sahip. Şimdi hem ön hem arka kamerayla çektiğim fotoğraf ve videoları buraya ekleyeceğim. Ardından bir kamera yorumu yapacağım.
Evet, biliyorsunuz ki her zaman burada bir gülümüz vardı ve bu gülle makro testi yapıyorduk. Fakat artık gülümüz olmadığı için kim koparttıysa Allah'a havale ediyorum. Şu şekilde yaklaşıyorum ve lens arasındaki geçiş makro testi video kamerayla yapabiliyoruz arkadaşlar. Bence lens arasındaki geçişleri çok iyi yapıyor. Arkadaşlar, Mehmet Emin'i yaklaşık bir 20 dakika beklediğim için <laughs> inanılmaz üşüdüm. O yüzden şapkayı taktım. Ama şöyle çıkarayım.
Burnumun ucu dondu. Hava o kadar soğuk ki. Şimdi 4K 60 FPS'te arka kamerayla çekim yapabiliyoruz biliyorsunuz ki. Görüp görebileceğimiz en büyük sokak lambaları da aslında burada yer alıyor. Bir de trafik gürültüsü var. Arka tarafta telefonla video çekerken nelere dikkat ediyoruz arkadaşlar videoda edit yaparken? Bir, sokak lambalarından herhangi bir ışıma var mı? İki, yanımızda inanılmaz bir trafik gürültüsü var. Mikrofon sesimi iyi algılayabiliyor mu? 3, stabilizasyonu nasıl? Bunların hepsine tabii ki sırayla dikkat ediyoruz. Şu an olabildiğince zorlayabileceğimiz yerlerde video çekmeye çalışıyoruz. Yani ben bir telefonda en çok gece videoda ışıma varsa birazcık kalbim en çok ona kırılıyor. O yüzden de bu alanlarda test yapıyorum arkadaşlar. Biraz da şöyle açıyı değiştireyim, biraz böyle yürüyeyim. Farklı açılarda, farklı ışık koşullarında nasıl çekim yaptığını görebilirsiniz. Biraz da kameradan uzaklaşıyorum. Normal konuşma sesiyle devam ediyorum. Sesimi de bu şekilde kaydediyor. Bunların hepsini bilgisayara attığım zaman tek tek yorumlayacağım. Arkadaşlar 4K 60 FPS'te Mehmet Emin'e tekrardan telefonu teslim ediyorum. Ve şu andaki görüntümüz 4K 60 FPS'te çekiliyor ve bir telefonu en çok zorlayacak yerlerden birindeyiz. Şimdi yanımızda sarı beyaz ledler var. Birazdan da kırmızı ledlere geçiş yapacağız. Ve şu anda bu sokakta sadece karşı tarafta sokak lambaları bulunuyor. O da yapı gereği sadece dibini aydınlatıyor. Yani sokağı karanlık olarak düşünebilirsiniz. Şu an belediyenin arka sokağında yer alıyorum. Keçiören'de oturanlar burayı bilir. Burası karanlık bir sokak. Yani düşük ışıkta farklı ışık kaynakları varken ten rengi kontrastını nasıl ayarlıyor? Kumlanma var mı? Parazitlenme var mı? Ve yüze odak konusunda bazı problemler yaşıyor muyuz? Bunların hepsini göreceğiz. Ama şunu tekrar hatırlatıyorum. Honor Win modeli, yani Honor'un Win modeli arkadaşlar, kamera odaklı bir telefon değil. Ama bence yine de şu ana kadar çektiklerimi telefondan incelediğime göre iyi işler çıkartıyor. Özellikle fotoğraf konusunda gece süper gece modu da bulunduğu için çok düşük ışıklı ortamlarda bile yapay zekanın desteğiyle çok iyi fotoğraflar ve videolar çekebiliyorsunuz. Yani ışık kaynağı bulunmasa bile yapay zeka artık görüntüleri işleyebildiği için ışık kaynağına ihtiyaç duymadan birçok görüntüyü karanlık ortamlarda çekebiliyorsunuz. Buradaki yürüyüşümüz de bu kadar. Şimdi bu görüntülerin hepsini bilgisayara aktaracağım, ardından yorumlayacağım.
Bir baksana abi.
Arkadaşlar şu anda 4K 30 FPS'te çekim yapıyorum ve hava her zamanki gibi çok soğuk. Ankara'dan video çekince bunu söylemeden edemiyorum ama ön kamerada en fazla 4K 30 FPS'te kayıt yapabiliyorsunuz. Bir de isterseniz 1x'te isterseniz 0.8x'te çekim yapabiliyorsunuz. Zaten Honor Win telefonunun aslında klasmanı kamerada rekabet etmek için değil, daha çok pil tasarrufu, yani 10.000'in üzerinde bir pili var biliyorsunuz, 10.000 miliamperin üzerinde ve ekranı 185 Hz ile birlikte geliyor. Eğer bilgileri yanlış vermediysem yine <laughs> kontrol edeceğim tabii ki. Şu anda telefonu bulmanın heyecanıyla direkt kutusundan çıkarttım, çekmeye başladım.
Ve şu anda 0.8'den 1x'e tekrar geri geçiş yapıyorum. Arkadaşlar şimdi şey diyebilirsiniz. Abi sanki gökyüzü biraz görüntüde patlıyor gibi. Şöyle havada güneş olmadığı için hava sadece aydınlık. Yani yukarıda bir bulut yok. O yüzden patlama yapıyor mu yapmıyor mu şu anda çok test etme imkanımız yok. Ama görebildiğim kadarıyla yüzümü gayet iyi netliyor. Eğer mikrofonu da ve stabilizasyonu da iyi ise gayet iyi çekim yapıyor gibi gözüküyor. Dediğim gibi 0.8 ve 1x'te çekim yapabiliyorsunuz. Ayrıca video çekerken bir anda şöyle bir şey de yapabiliyorsunuz. Yani fotoğraf çektim. <laughs> Video çekerken de bir anda karar verip fotoğraf çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Videoyu durdurup tekrar kayda da başlayabiliyorsunuz. Arkadaşlar şu anda 4K 60 FPS'te kayıt yapıyorum. Şöyle etrafta döneceğim. Bahsettiğim gibi şu anda ters ışığa düşebileceğimiz bir açı aslında yok. Çünkü havada güneş yok. Kış mevsimindeyiz. Burada önemli olan şey stabilizasyonu ve mikrofon kalitesi. Mehmet Emin birazcık sekerek gidiyor. Birazdan da telefonu Mehmet Emin'den alıp Mehmet Emin'i kovalayacağım. Böylece stabilizasyonu nasıl onu da görmüş olacağız. Ultra stabilizasyon modu bu telefonda normalde bulunmuyor. Ama biz şartları zorlamak adına Mehmet Emin'i kovalayarak stabilizasyonun nasıl olduğunu, lensler arasındaki geçişi nasıl yaptığını daha iyi görebilirim. Şimdi biraz da şöyle döneyim. Hava çok rüzgarlı. Bakalım bu mikrofon rüzgarları nasıl kesiyor. Ankara'da inanılmaz bir ayaz var. O yüzden mikrofon testi de yapmış oluruz. Şimdi telefonu ben teslim alıyorum ve Mehmet Emin'i kovalamaya başlıyorum. Şöyle Mehmet Emin bak buraya kardeşim. Araziye mi gireceksin? Hadi bakalım. Arazide Mehmet Emin'i kovalama challenge. Hazır mısın? Koş. Böylece stabilizasyonu nasıl görmüş olacağız? Bence yeterince koştuk. Mehmet hala koşuyor. Kardeşim yemeği yeni yedik. O yüzden anca bu kadar. <laughs> Arkadaşlar 4K 60 FPS'te 1x'te çekim yapıyorum. 4K 60 FPS'te geniş açıya izin vermiyor. 2x'e geçiş yaptım ve şu anda 10x'e kadar gidiyorum. 10x'te de görüntü bu şekilde. Hatta biraz daha iyi anlamamız için şöyle 1x'e geri dönüyorum. Ve şöyle sağ yukarıdaki camiye doğru geliyorum. 1x, 2x ve 10x'te de bu şekilde gözüküyor cami. Tekrardan 2x'e, 3x'e, 2x'e ve 1x'e geri dönüş yapabiliyorum. Arkadaşlar yakın çekimde yani makro modunu kullanarak video çektiğimiz zaman da bu şekilde görüntü alabiliyorsunuz. Bu bence yetenek olarak lensler arasındaki geçiş değerlendirdiğimizde çok iyi bir geçiş yapıyor. Makro kamerayla çok iyi video çekiyor. Arkadaşlar şu anda 0.8x ön kamera, ön flash açık şekilde video çekiyorum. 1x'e de alabiliyorum. Niye bilmiyorum ama Honor telefonlarda 0.8 çekim açısı bana daha çok hitap ediyor. Bir de ön kamerada otomatik flash selfie ışığı var. Ekranın tamamını beyaz bir hale getiriyor. Ortada sadece boşluk bırakıyor kare şeklinde. Böylece sizin yüzünüzü çok rahat bir şekilde aydınlatabiliyor. Mesela ben şu anda sokak oldukça karanlık olmasına rağmen kendimi çok rahat bir şekilde görebiliyorum. Ve şu şekilde ışık koşullarını değiştirdiğim zaman mesela arkadan sokak lambası gelmesine rağmen herhangi bir yansıma ışıma oluşmuyor. Bence Honor bu kamera işlerinde de iyice level atlamaya başladı. Özellikle teknoloji konusunda kendini zaten çok hızlı geliştiriyor.
Kamera işlerinde de üst seviyelere çıkmaya devam ettikçe müşteri potansiyeli giderek artacaktır diye düşünüyorum. Şu anda bulunduğum yerde trafik yok. Birazdan trafiğin kalbine çıkacağım. Böylece yapay zeka teknolojisiyle gürültü engelleme nasıl çalışıyor ve mikrofon kalitesi nasıl daha iyi test edebileceğimizi düşünüyorum. Şu anda olabildiğince düşük ışıklı ortamlarda size ekran ışığının ne kadar işe yaradığını göstermek için de ekranın ışığını kapatıyorum ve görmüş olduğunuz gibi arada bu şekilde bir fark oluşuyor. Bence otomatikte kullanmak şöyle çok güzel oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda 4K 60 FPS'te 1x'te çekim yapıyorum. 2x'te bu şekilde geçiş yapabiliyorum ve 10x'e kadar zoom yapabiliyorum. Şimdi zoom konusunu yola bakarak daha da iyi anlayabiliriz. 10x'e kadar zoom yaptığım zaman buraya kadar çıkabiliyorsunuz. Ama tekrardan 1x'e geldiğimde de arkadaşlar görüntü bu şekilde değişiyor. Evet, şu anda 4K 30 FPS'te yine ön kamerayla çekim yapıyorum ve arkamdan da göreceğiniz üzere trafiğin kalbinde yer alıyoruz. Burası Keçiören Belediyesi'nin ön tarafı. Burada sürekli olarak araç trafiği devam eder. Korna sesleri, egzoz sesleri devamlı gelir. Şimdi ben arkadaşlar yapay zeka destekli gürültü engellemeyi devreye soktum. Böylece dış gürültüyü tamamen kapatarak benim sesimi daha iyi almaya çalışacak. Burada tabii ki performansını kıyaslamak için tekrardan yapay zekayı devreden çıkartıyorum. 0.8x ve şu anda 1x'te çekim yapıyorum. Daha önce de söylediğim gibi 0.8x daha iyi çekiyor. Hava o kadar soğuk ki <laughs> bazen kelimeler kayabiliyor. Bir de şöyle bir bilgi vereyim sizlere. Biliyorsunuz ki otomatik flash'ta çekim yapıyorum. Ve şu anda ışık koşulları gayet yeterli olduğu için flaşı otomatik olarak devre dışında bıraktı arkadaşlar. Bence gece koşulları için ekranda gayet iyi bir görüntü var gibi duruyor. Şimdi görüp görebileceğiniz en büyük sokak lambalarını da ters ışığa doğru aldım. Ama çok fazla bir ışıma, yansıma yapmıyor. Yani ön kamerada bayağı iyi geliştirmeler var gibi duruyor. Ters ışıkta bile iyi bir performans verdiğini düşünüyorum. Yan tarafından arabaların görüyorsunuz nasıl hızlı gittiğini, korna sesleri, trafik gürültüleri burada devam ediyor. Bakalım mikrofon kalitesi, stabilizasyonu, ters ışık performansı nasıl? Bunların hepsini bilgisayar ekranında izlediğim zaman yorumlayacağım.
Arkadaşlar çektiğim videoları gördünüz, fotoğrafları da şu anda görmeye devam ediyorsunuz. Bu telefonun video performansını ben genel anlamda çok beğendim. Şimdi neden çok beğendim diyorum? Çünkü bu telefonun fiyat bandına, yurt dışında satılış fiyatlarına baktığınız zaman aslında ülkemizde 30-35 bin liralarda yer alan telefonlarla yarışması gerekiyor. Yani bu telefon ülkemize gelmedi diye gidip 100 bin liralık telefon kameralarıyla kıyaslamak doğru değil. Bu yüzden kendi fiyat bandı için değerlendiriyorum. Bence video performansı gayet yeterli. Düşük ışık performansı ön kamera ve arka tarafta bence gayet yeterli. Ama şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bence bu telefon çok iyi fotoğraf çekiyor. Yani fotoğraf performansı video performanstan kesinlikle çok daha iyi. Özellikle zoom yaparak çekim yaptığınız zaman video konusunda gece bazı yerlerde telefoto lensler yetersiz kalabiliyor ve çok fazla kumlanma oluşabiliyor. Ama aynı şeyi fotoğrafla çektiğinizde yapay zeka ile işlediği için çok daha iyi sonuçlar elde ediyorsunuz. Yani genel olarak bu telefonun kameraları bence fotoğraf çekmek için çok daha avantajlı ve çok daha iyi işler çıkartıyor. Ama gündüz video performansı hem ön hem arka kamerada gayet iyi. Gece de aynı şekilde ön kamerada flash ışığı bulunduğu için gayet iyi işler çıkartıyor.
Ayrıca çok düşük ışıklı ortamlarda ultra gece modunu aktif ederek kendinizi çok daha rahat görüp yapay zekanın yardımıyla yine çekimler yapabiliyorsunuz. Yani ben bu telefonun kamerasını kendi fiyat bandı için çok beğendiğimi söyleyeceğim. Mikrofon kalitesi, stabilizasyonu, lens arasındaki geçişleri, makro modu iyi çalışıyor ve kamerasından da kesinlikle memnun kalacağınızı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi gelin bir de hoparlör testi yapalım. Ardından bu telefon alınır mı bu soruya cevap vermek istiyorum. Tabii ki kendi videomu açacağım. Telif yemek istemiyorum. Şimdi gelin kendi videomu açayım burada.
Kesinlikle doğru videodasınız. Bu videodan sonra hangi telefonu alacağınıza net bir şekilde karar vereceğinizi düşünüyorum. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve videoma hype vermeyi kesinlikle unutmayın.
Arkadaşlar hoparlörleri gayet kaliteli, ses seviyesi gayet yüksek. Honor'lar genel olarak hoparlör konusunda çok iyi işler çıkartıyor. Bu telefonda da aynı şekilde bu kaliteyi devam ettirmişler. Ses seviyesi, ses yüksekliği, sesin netliği ve aynı zamanda basların kalitesi çok iyi. Bu telefonu kullanan herkes hoparlörünü de çok beğenecek. Peki bu telefon alınır mı? Bence kesinlikle alınır. Şimdi yurt dışında satış fiyatlarına baktığımız zaman kendi fiyat bandında bu ülkemize, bir sonraki videoda bunların değerlendirmelerini yapacağım. Ülkemize ne kadar satışa çıkacak, ne zaman satışa çıkacak, bunların hepsini değerlendireceğim ama bu telefon ülkemizde satışa çıktığı zaman inanılmaz satış rakamları kıracağına eminim. Çünkü bir kere ekranı 185 Hz, inanılmaz bir ekranı var. Pili 10.000 mAh, telefonu bir kere şarj ediyorsun, 4 gün bir daha şarj etmene gerek kalmıyor. İnanılmaz iyi dayanıyor. İşlemcisi çok güçlü, RAM miktarı gayet yeterli, oyunlarda çok yüksek performans veriyor ve kendinden fanlı geliyor. Üstelik bu fanın 20.000 RPM'e kadar döndüğü söyleniyor. Yani telefonu çok rahat soğutabiliyor. Telefon 32-33 derecelerin üstünü görmüyor. Ayrıca kamerası da gayet kaliteli ve gayet yeterli bir kamerası var. Bunların hepsini değerlendirdiğinizde tam olarak fiyat performans telefon eşittir Honor Win yazılabilir. Yani dünya genelinde sözlüğe bir fiyat performans girseydi, şu telefon için söylüyorum, bunu Honor Win için söyleyebilirdiniz. Ya çok abartmadığımızı düşünüyorum. Bence bu tarzda telefonlar üretilebiliyorsa acilen diğer markaların da üretmesi lazım. Bu miliamperlere çıkılması lazım. Telefonları artık sürekli her gün her gün şarja takmak beni çok yormaya başladı. Honor'u tebrik ediyorum. Pil konusunda çok iyi işler çıkartmışlar. Çok güçlü bir işlemci kullanmışlar. Çünkü genelde markalar pili iyi tuttuğu zaman işlemciden kısıyordu. Bu telefonda bir şeyden kısılmamış ama tam bir fiyat performansı olmuş. Kesinlikle tavsiye edeceğim telefonlardan biri de Honor Win oldu arkadaşlar. Siz istediğinizi sorabilirsiniz yorumlarda. Her şeyi sorabilirsiniz. Hepsine tek tek cevap vereceğim. Ayrıca Honor Win, win kazanmak anlamına geliyor. RT'de real time'dan geliyor. Gerçek zamanlı bir kazanç istiyorsanız Honor Win alabilirsiniz gibi bir reklam yapmışlar aslında. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce alınır mı? Özelliklerini beğendiniz mi? Yorumlarda fikrinizi kesinlikle paylaşın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.